Sosyal medya, hedef kitlenizi belirlemenizde güçlü bir araçtır. İşletmenizin hedef kitlesini tanımladıktan sonra, hangi sosyal medya platformlarının hedef kitlenizin daha aktif olduğunu belirleyebilirsiniz. Örneğin, gençler arasında popüler olan Instagram veya Twitter gibi platformlarda hedef kitlenize ulaşabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarınızı etkin bir şekilde yöneterek, hedef kitlenizin ilgisini çekecek içerikler paylaşabilir ve markanızın bilinirliğini artırabilirsiniz. Sosyal medya pazarlamasında başarılı olmanın temel yollarından biri, etkileyici ve ilgi çekici içerikler oluşturmaktır. İçeriklerinizin hedef kitlenizi etkileyecek şekilde eğlenceli, bilgilendirici veya ilham verici olmasına dikkat edin. Ayrıca, düzenli olarak içerik paylaşmak da önemlidir. Sosyal medya pazarlamasında etkileşim oldukça önemlidir. Takipçilerinizle etkileşim kurmak, onları markanıza bağlamak ve sadık müşteriler oluşturmanızı sağlar. Etkileşimi artırmak için kullanıcıların yorumlarını yanıtlayın, sorular sormak, anketler düzenlemek veya çekilişler yapmak gibi yöntemler kullanabilirsiniz.